Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime başlamadan önce Gaziantep Karkamış'taki hain terör saldırısında yaşamını yitiren Ayşenur öğretmene ve İzmir milletvekilimiz Mahir Polat'ın yeğeni Minik Hasan'a Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Teröre de, terörü destekleyenlere de, terörden medet umanlara da lanet olsun. Görüşülmekte olan kanun teklifinin ikinci maddesiyle dört yüz kırk iki sıra sayılı kanuna güvenlik korucularına fiil ve davranışları nedeniyle verilecek disiplin cezalarını ağırlatıcı ve hafifletici nedenlerin düzenlendiği yetmiş dört Taksim B maddesi eklenmektedir. Daha önce disiplin cezaları yönetmelikle belirlenmişti. Ancak Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti çünkü kanunla düzenlenmesi gerekiyordu. Şimdi bu kanun teklifi bazı sıkıntıları çözüyor gibi gözükse de aslında vatandaşların mağduriyetleri hala devam ediyor. Mağduriyet demişken mağduriyet yaratmakta A K P'nin eline kimse su dökemez. Mesela dünyada iki yüz sekiz ülke var. Bir yılda mazota yüzde iki yüz doksan zam yaparak kendi vatandaşını mağdur eden başka bir iktidar yok. Üç çay fabrikası olan Lipton üç milyar dolar kar ederken iktidarınız tarafından varlık fonuna devredilen kırk altı çay fabrikası olan Çaykur'u zarar ettiren başka bir iktidar yok. Ya da şöyle diyelim, günde yaklaşık üç yüz milyon bardak çay içilen bir ülkede çay kurumunu zarar ettiren başka bir iktidar yok. Bu arada iki bin on altıda yeterince kar etmiyor, biz daha iyi idare ederiz diye varlık fonuna devredilmeden önce seksen iki milyon kar ediyordu bu kurum. Arjantin'e bile fark atarak dünyanın en sefil ülkeleri arasında Türkiye'yi birinci yapan başka bir iktidar yok. Tarım Bakanı diyor ki aç açık kimse yok, herkesin karnı tok. Bakan Nebati de hiç kimse A K P beni enflasyona ezdirdi diyemez demişti. Şimdi bakıyorum da her gün gelen zamlara, Türk lirasının değer kaybına, artan kira fiyatlarına, gerçeğin altında göstermeye çalıştığınız enflasyona, daha haftası gelmeden eriyen maaşlara, evinde yemek yapabilmek için pazar artıklarından sebze ve meyve toplayanlara bakınca ne diyelim, enflasyona ezilmemiş mi vatandaş? Aslında bakan haklı, ne ezilmesinden bahsediyoruz? Mahvolduk, bittik, spatulayla yerden kazıyorsunuz vatandaşı. Şimdi kış ayındayız.
Bir kazak yüz elli liradan başlıyor. Bir bot beş yüz lira. Temel gıdaları söylemiyorum bile. Montlar beş yüz lirayla bin lira arasında fiyatları değişiyor. Şimdi mont demişken insanlar geçmişte otuz altı ay taksitle ev, araba, beyaz eşya filan alırlardı. Şimdi otuz altı ay alışveriş kredisiyle vadeli olarak mont alıyorlar. Bakın alışveriş sitelerinde krediye uygun otuz altı ay vadeli montlar satılıyor. Bu milleti otuz altı ay taksitle mont alacak hale getirenler utansın diyorum. Şimdi aileler eskiden çocuklarına mont alırken seneye de giyer diyorlardı, giydiririz diyorlardı. Şimdi seneye de öderiz diyorlar. Bir montun otuz altı ay taksitle alınabildiği, okula aç giden öğrencinin karnını doyurmak için su içtiği, sefalet endeksinde birinci sıraya çıkartılmış, çıkartmış olsaydım bu ülkeyi, inanın bu iktidarda ben olsaydım utancımdan insan içine çıkamaz, derhal seçim kararı alırdım. Ama sizde nerede o feraset? Sıcacık makamlarınızda ekmek elden su gölden yaşıyorsunuz. Ha sıcaklık demişken şimdi kış ayındayız. Millet ısınma giderini kara kara düşünüyor. Tabii sizin öyle bir derdiniz yok. Kömür fiyatları aldı başını gidiyor. Zam üstüne zam. Doğalgaza Ocak'ta yüzde yirmi beş, Nisan'da yüzde otuz beş, Haziran'da yüzde otuz, Eylül'de yüzde yirmi zam yapmıştınız. Şimdi faturaların milletin cebini yakacağı aylardayız. Bakın bizi kıskanan Almanya Aralık ayında tüm evlerin doğalgaz faturalarını devlet bütçesinden ödeyecek. Hollanda vatandaşlarına yüz doksan euroluk doğalgaz yardımı yapacak. Biz de seksen beş milyon olarak sarayın bahçesindeki hurma ağaçlarının ısınma parasını ödüyoruz. Ama merak etmeyin, bu millet de size seçimde faturayı kesecek. Çünkü millet sabah evden çıkarken akşam sağ salim eve dönebilecek miyiz diye düşünmekten, kirayı, elektriği, doğalgazı nasıl ödeyeceğimize kafa yormaktan, ay sonunu getirememekten, çocuklarımıza harçlık verememekten artık bıktık, usandık. A K P devrini sandıkta kapatacağız diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.